Bir gün Temel kendini biraz halsiz hissediyormuş. Gitmiş doktora. Doktor sormuş: "Ne şikayetin var?" Temel demiş: "Doktor bey, ben sabah uyanıyorum, kahvaltı ediyorum, sonra bütün gün hiçbir şey yapasım gelmiyor." Doktor gülümsemiş. "E peki ne çalışıyorsun?" Temel gururla, "Hiçbir şey. İşte sorun da o. İşsizlik bile beni yoruyor doktor bey." Doktor bir şeyler yazmış, reçeteyi uzatmış. Temel şaşkın, "Bu ilaç ne işe yaray?" Doktor demiş, "Enerji verici vitamin. Sabah, öğle, akşam birer tane al." Temel reçeteye bakmış, kafasını kaşımış. "İyi de doktor, ben bu ilaçları neyle içeyim?" Doktor, "Suyla tabii ki." Temel, "Ula onu bilirem de hangi motivasyonla içeyim?" Doktor kahkaha atmış, reçeteyi kapatmış. "Temel Bey, sizin ilaç değil, tatil lazım." Temel hemen atlamış. "He, o zaman reçeteye Antalya yaz da eczanede bulayım." Kimlerin böyle bir reçeteye ihtiyacı var? Yorumlara yazsın.